Yeni bir kuş geldi ve şu an yakalayamıyoruz. Şuraya sıkışmış. Burayı açarsam eve girebilir. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Şimdi ben bunu açınca hayvanla karşılaşacağım mı acaba?
Evet. Yavaş.
Göz göze mi geleceğim?
Yavaş. Evet, çünkü tam orada.
Aa burada lan! Burada lan! Torbaya mı?
Yani torbanın içine elini sokup bence hayvanı mı yakalamaya çalışsan?
Lan ya kartalsa ya şahinse bu hayvan.
Ne kartalı? Hayır canım, o kumru gibi bir şey.
Aşkım!
Görüyor musun? Ha bak, gücü yok zaten, öyle hareket edebilecek bir şey de değil. Ay, aman.
Ebabil mi bu? Nereden geldi? Aşkım!
Ebabil mi diyor?
Uyuyor.
Uyuyor mu? İyi al bari. Acaba uyumaya mı girdi oraya?
Lan kış uykusundan mı uyandıracağız hayvanı? Versene.
Al bakayım.
Arkadaşlar ikinci bir kuş vakam var. Buraya sığınmış. Bakın bu ne? Kurbağa gibi gıdığı. Bonjour, ben nasıl alacağım?
Tamam.
Korkuyorum Gamze. He? Aşkım benim, aşkım benim. Aşkım günaydın. Ben şimdi seni alacağım. Merdiven, boyum kısa kaldı. Merdiven mi alsam?
Nasıl işte yetiyor boyu?
Yani yetiyor da tam mı yetse?
Tam açman lazım kapağı çünkü.
İşte tam açmaya korkuyorum, o yüzden yukarıda mı almam gerekiyor?
Aç, uçmaz, uyuyor, aç. Aç aç aç.
Aşkım.
Heh. At havluyu.
Eba. Attım galiba. Attım mı hayvanı? Ebabil mi bu? Şahin.
Kartal.
Aa, nerede arkadan çıktı?
Düşürme, tut. Tutsana, tut.
Tuttum galiba, dur.
Heh.
Dur. Tuttum hayvanı.
Aferin sana be.
Ulan ben neymişim be?
Yürü be.
Darıcı hayvanat bahçesi. Aşkım geliyor musun? Neye sıkıştın mı? Ne yapacağım şimdi?
Bakayım, bakayım, bakayım.
Ah kalbi atıyor. Ya uçamazsa?
Bismillahirrahmanirrahim.
Allah'ım sen uçur ya Rabbim. Sen uçur ya Rabbim. Sen uçur. Ebabil mi bu?
Ay yine mi ebabil?
Yine ebabil galiba.
Aa evet.
Ebabil yemin ederim. Canım ebabil. Kuzum nedir Allah'ım?
Kutuya mı koysak?
Kutumuz kalmadı ki, veterinerde kaldı kutu. Veterineri arayacağım. Kapa. Evet şu an gece 10. Ve ben veterinere giriyorum. Torbada ebabilim var. Görkem sana torbada kuş getirdim. <laughs> Çileme sağlık.